Şunu söylemek istiyorum. Ee, şey yedi dak- altı dakika çok kısa olduğu için artık on dakika çekmeye başlayacağım dizileri. Şimdi diziye geçelim. Uf, nasıl beraber yatarlar ya? Ya sana ne, sevgilim falan değil. Emir sana ne bundan? Kız, kız belki seviyor Yusuf'u. Ama Yusuf onu sevmiyor. Onunla beraber olmak zorunda değil. Of tamam, kapını kapansın yeter. Aynen. Ha, ay Yusuf benim yanımda yatmış. Ne oldu Ecem? Yanımda yatmışsın. Ya geceleyin korkuyorum dedin. Yanıma geldin ya. Ben ne yap dedim. Doğru hatırladım. Teşekkürler. Bir şey değil. Ben duşa gireceğim. Tamam. Bro. Ne oldu? Niye canım beraber yattınız? Ya gecenin yanı şimşek çakıyor ya. Evet. Korkuyorum, benimle, benimle yatar mısın dedi. Ben de yat, ben de yattım yani, ne yapayım? İyi yapmışsın o zaman. Ne oldu ki? Ya Ateş ile Esma, Ateş seni görmüş. Hepimize duyurdu bu olayı. Boş ver onu ya. Aynen. Bir dakika arkadaşlar, şu dövüşü izleyip geliyorum ben. Çok seviyorum dövüş izlemeyi. <laughs> Keşke bir yiyecek falan da olsaydı da neyse. Görüşürüz. Hemen gelirim zaten, kısa sürüyor. Niye uzun sürmüyor bilmiyorum. Bay bay. Ya of, bitiriyorlarmış zaten. Neyse. Neyse ben duşa gireyim. Of be, rahatladım gerçekten. Bunu değiştireyim. Saçımı tarayayım. Dişimi fırçalayayım. Tamamdır. Saçımı yıkayayım. Şöyle süreyim. Ben suyunu damlatayım. Burnumu toplayayım. Çok.
Tamamdır. Şimdi lensimi takayım. Takmış gibi düşünün. Biraz daha lens suyu. Kabın içine lens suyu. Tamamdır. Ecem. Efendim, daha değiştirmedin üstünü. Yok ya, ne giysem diye karar veriyorum. Yardım edeyim mi? Olur. Hmm, bak şimdi. Ben bunu giymek istiyorum. Ya da bu. Bence bir kere elbiseyi giy. Tam arka, tam arkanı döner misin? Arkasını döndü. Hmm, bu birazcık abartılı olmuş. Tamam, arkandan. Bakabilirsin. Hmm, bu çok güzel olmuş işte. Tamam, teşekkürler. Ay. Hadi gidelim. Bugün okul yok değil mi? Evet, yok. Hadi dur, dur önce ben de bir duş alayım. Tamam. Merhaba gençler. Merhaba. Ecem nerede? Duş alıyor. Hmm. Telefonumu şuraya bırakayım. Tamamdır. Şundan da içeyim. Bakayım. Tamamdır. Saçımı tarayayım. Dişimi fırçalayayım. Arkadaki ses için özür dilerim. Hala dövüşüyorlar çünkü. Çok Lens suyu. Saç spreyi. Birazcık yüz kremi ve nemlendirici krem. Tamamdır. Ha, telefonumu unutmuyorum. Merhaba, bugün okul yoktu değil mi? Sana var ama bize yok. Ya hayır yok. Tamam, zaten Yusuf söylemişti. Ben kahvaltı yapacağım. Yapmak isteyen var mı? Biz yaptık. Tamam, gel yapalım beraber. Tamam. Ay ben seni salçalı biberine yani.
Oraya koyuyorum, yıkarlar birazdan. Oyun dondu. Hadi gidelim. Hadi. Ben kendime kahve alacağım. Sana da alayım, vereyim mi? Olur. Kahvaltı da içtik ama bir dakika arkadaşlar, şu şeye gitsin geliyorum.